Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle bilgilendirici bir videoda beraberiz. Pek ya bilgilendirici canım ya. Niye bilgilendirici olmasın? Niye bugün iPad'im gözükmüyor, telefon gözükmüyor? Sebebim arkadaşlar, serverımız kuruldu, açıldı. I P'si ya da adresi, bunu söyleyen hani kim nasıl söylerse artık. Küçük a yüz otuz bir yetmiş iki nokta L E E T nokta C C. Portu da değişiyor. yüz otuz bir yetmiş iki portu da. Serverımızda işte P V P server, zaten ismin, hani ismi siz koyuyorsunuz, doğru. Bir P V P server kendisi. Eğlenceli bir server. Hani zaten üstünde P V P, e, sıfır on bir sıfır diye yazıyor. Öyle yani vers şey girmenizi öneririm. Bence eğlenceli. Girin lan falan. <laughs> Girmenizi öneririm. Bu kadar, hani diyecek pek bir şey yok. Güzel. Snowball hazırlanıyor şu an. Birkaç hata var Snowball'da. Hani kartopu savaşı. Halledeceğiz onları da. O zaman bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.